Kayıt devam ediyor mu? Peki. Bismillah ve salatu ve selamu ala afdali halkillah ve alihi ve sahbihi evliyaillah. Yani Şeyh Veliyullah Eddehlevi'ye göre Kur'an'ın maksatları beş tane temel maksadı vardı ya. <clears throat> Birisi cedeldi, cedeli bize anlattı. Değil mi? Birisi de nedir? Üslubul Kur'an'ı fit tefkiri bi eyyamillah. Allah'ın Celle Celaluhu günlerini, yani Allah'ın tabi eyyam kelimesi Arapçada bir bildiğimiz yevmin çoğulu olarak günler anlamı anlamında gelir, kullanılır. Bu bir mana. Bir mana da eyyam savaşlar demek. Mesela Yevme Bedrin dediğimizde neyi anlıyoruz? Bedir Savaşı. Yevmel Füccar, Fücar Savaşı. Dolayısıyla Eyyam-ı Arab dediğimizde Arapların savaşı. Burada da Allah'ın eyyamından maksat tabi Allah'ın Celle Celaluhu insanlar iman etmeyen müşriklerin başına getirdiği helak olayları. O anlamda anlamış. Yani وَاختار Allahu Teala min eyyamillahi ey minel vakâi vel ahdâth alleti evcedaha Allahu Teala fil umemil mâdiyeti. Yani bakınız orada da anlaşılıyor. Yani Allah Teala o geçmiş ümmetlerde meydana getirdiği ahdas ve vaka ikisi olay demek. Oluşturduğu, meydana getirdiği olaylardan ki o olaylar kimisini minen necati azaptan kurtarmıştır. Mesela Lut Aleyhisselam'ın alemi azaptan kurtarmış. Değil mi? Ve vel en'ami ala muti'ihim ve mu'minihim. İman edenleri ve Allah'a itaat edenlere nimet vermesi. Mesela Nuh Aleyhisselam'a iman edenleri yaklaşık seksen kişi, onları Musa, şey Nuh Aleyhisselam birlikte kurtarması şeyden, tufandan. Bunlar da Allah'ın geçmiş ümmetlerle ilgili yaptığı olaylardır. Bir de وَمِنَ التَّعْذِيبِ وَعِقَابِ Usatihim ve kimilerine de azap verdi ve asilerini, mücrimlerini ne yaptı? Cezalandırdı. Kima vasale ila esma'in ve semi'u minhu zikren icmariyen. Ki bunlar Arapların veya Mekke müşriklerinin bir şekilde kulaklarına gelmişti ve onu genel bir şekilde duymuşlardı. Mesela ne gibi? Mislu kısası kavmi Nuhin ve Adin ve Semuda. Bunların kıssaları gibi. Niye? لأن العرب telakkav tilkel kıssası eben an cedi. O kıssaları babadan ata, baba atadan alarak bu şekilde. Yani nesiller boyunca o kıssalar nakletti, anlatıldı. Feyarifuna, dolayısıyla biliyorlar. Ve mislu kıssası İbrahim ve Enbiya Beni İsrail. Bunlar kıssaları gibi de. Fe innel arabe li ecli kurbihim ve cevarihim bil yehudi fil kurunil mutatavileti. Araplar uzun süren çağlar boyunca Yahudilerle komşuluk halinde oldukları için kânû kad iste'nesû bi istimâi tilkel kısas. O kıssaları duymaya ünset peyda etmişler. Yani o kıssaları duymaya alışmışlardı. Duyuyorlardı. وَلَمْ يَذْكُرْ فِي الْقُرْآنِ الْقِصَصَ الشَّاذَّةَ الْغَيْرَ الْمَأْنُوسَةِ. Kur'an alışılmayan, me'nus olmayan, alışılmayan, şaz, yani nadir olan kıssaları Kur'an zikretmemiş. وَلَا وَلَا قِصَصَ مُجَازَاتِ وَمُحَارَبَاتِ الْفَارِسِ وَالْهُنُودِ. Perslerin, Hintlilerin bir takım cezalandırma ve savaşma kıssalarını da anlatmamış. Mesela örneğin Rustam'ın kıssaları. Yani Rustam Farslerin meşhur bir kahramanıydı. Onun örneğin ben küçükken hatırlıyorum, Rustam'ın çok uzun süren, böyle haftalarca süren hikayeleri anlatılırdı. Bakınız, ta cahili öncesi dönemden günümüze kadar. Ha, dolayısıyla o gün müşrikler de, yani Arap toplumu da e, o tür geçmiş, daha doğrusu bazı peygamberlerin kıssaları onlara kadar devam etmiş olması pek e, yadırganacak bir şey değil.
İşte Kur'an bu Pers ve Hintlerin savaşlarının kıssalarını anlatmadı. Çünkü bunlar e, bu savaşların merkezinde peygamberler yoktu. Yani Perslerin, Fars'ın, Hintlerin savaşlarının merkezinde peygamber tevhid akidesi yoktu. Onlar kendi mahalli bir takım siyasi kavgaları vardı. Taht kavgalarıydı. Onun için Kur'an bu e, ilgilendirmiyordu. Kur'an zikretmedi. Evet, yoksa eğer onları anlatsaydı dünyanın diğer kavimlerinin de geçirmiş olduğu binlerce savaşlar, çok da büyük savaşlar olmuş. Avrupa'da, Asya'da, Afrika'da, ama Kur'an onları ilgi, onlara değinmiyor çünkü onlar Kur'an'ın ilgilendiği hususlar değinmiyor.
Kıssaların icazlayıcı olarak anlatılması nasıl olur?
Ha, o şöyle, çünkü Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunları anlatırken bazen o kıssaların detaylarına kadar da yerine göre anlatıyor bir. İki, onları çok duru anlatıyor. Yani bir takım mübalağalar, aşırılıklar katmadan. Ha, dolayısıyla yani saf bilgi veriyor. O saf bilginin vermesi özellikle Resulullah'ın da okuma yazma bilmediğini, ümmi olduğunu düşündüğümüzde bu onun için gaybi bir şey haber veriyor ve bu yönüyle mucize oluyor. Evet. وَاسْتَنْبَطَ مِنَ الْقِصَصِ الْمَشْهُورَةِ Kur'an bazı meşhur kıssalardan da mesela Ashab-ül Cennet kıssası gibi. Hani hem Kehf suresinde hem de Nun suresinde, Kalem suresinde anlatılır. Onlardan da cümele, bazı genel şeyler istinbat etti. Ve hissaten tenfa'uhum fi't tefkiri ve tezkirde, yani hak akidesini, ahireti onlara hatırlatmada faydalı olan bazı genel veya efendim, payda cüzi şeyler zikretti.
وَلَمْ يَسْرُدِ الْقِصَصَ كَامِلَةً مَعَ جَمِيعِ خُصُوصِيَّاتِهَا. Kıssayı bütün detaylarıyla, hususiyattan maksat burada detaylar, detaylarıyla tam olarak kıssaları ne yapmadı? Zikretmedi. Mesela Zülkarneyn kıssası. Zülkarneyn kıssasını çok mücmel, Allah'ın kudretini gösterecek, değil mi? Sadece onları ve onun mümin duruşunu anlatacak kısmı zikretti. Yoksa İskender Büyük, Büyük İskender'in e, malum meşhurdur. Bütün dünyayı hakimiyeti altına almış hatta. Bizim İslami literatürde dört kişinin bütün dünyayı hakimiyetlerini anlattığı, aldığı söylenmektedir. Bir İskender, bir Süleyman Aleyhisselam, bir de Buhtunnasır. Bunların efendime söyleyeyim, bütün dünyayı hakimiyetlerini altı. Yani bu tabii söylediğim yani hadisler falan varsa da ben bilmiyorum. Hadislere dayanmıyor sadece. Bu tarihi literatürde yer alan bir bilgidir. Evet. Burada da el hikmetu fi tekriri fi terki tafsilil kısası ve terki hususiyatiha. Yani hikmet nedir acaba? Kur'an kıssaları detaylandırmamış ve bir takım inceliklerini, özelliklerini, yani özel durumlarını niye zikretmemiş? Vel hikmetu huna, bunun hikmeti ennel avama, avami nas, yani bilgisi olmayan umumi insanlar, İzâ semi'u kıssaten nadireten gayeten nudrati, son derece nadir olan bir kıssayı duyduklarında, ev câ emâmum istiksâ'u cemî hususiyatil kısası, ve insanların önüne kıssaların tüm detayları geldiğinde o zaman yeteveccehune ila nefsi kısası, o zaman hikayenin kendisine yönelirler veya onun hususiyatını, yani özelliklerine, inceliklerine yönelirler ve yergabune fiha, ve ona doğru bir istek onlarda hasıl olur. Ve yetrukûnel garadal asliyyel esasiyye minel kısas, ve kıssalarda esas olan e, maksadı, gayeyi terk etmiş olurlar. Ki asıl kıssalardan, yani Kur'an kıssalarından asıl maksat nedir? Et-tezekkuru vel ibretu.
İbret almak, tezekkür etmek. Yoksa hani bazen diyoruz ya, Kur'an'ın Kur'an tarihçilik yapıyor ki olayları ne yapsın? Detaylı bir şekilde anlatsın. Kur'an sadece kullandığı bağlam itibariyle okuyucuya yarayacak, ona mesaj verecek, ders verecek kısımları zikrediyor. Ve yekunu hâzâ misle mâ kâle ba'dul ârifîn. Bu diyor bazı ariflerin şu sözü gibi olur. Eğer Kur'an kıssaları çok detaylı anlatmış olsaydı ve insanlar tutar ona yönelip o asıl maksadı unutmuş olsaydı, o zaman onların durumu bazı arif, ehl marifet olan kişilerin dediği bu şeye benzer. Ne, ne demiş? Diyor, وَلَمَّا تَعَلَّمَ النَّاسُ عِلْمَ التَّجْوِيدِ وَقَوَاعِدَهُ صَارُوا مَحْرُومِينَ عَنِ الْخُشُوعِ فِي التِّلَاوَةِ. İnsanlar tecvid ve tecvidin kaidelerini öğrenince, yani ona ikbal edince, ona fazla yönelince tilaveti huşuyla, te teemmülle okumaktan mahrum kaldılar. Ve velemma tekellemel müfessiruna anil vucuhil ba'ideti fi't tefsir. Müfessirler de tefsirde uzak olan yorumlardan, ihtimallarla ilgili yorumlarla ilgili konuşunca sara ilmu tefsiri nadiren ve kel ma'dum. Tefsir ilmi de nadir oldu ve olmamış gibi. Yani dolayısıyla bu iki örnekte de görüldüğü gibi Kur'an-ı Azimüşşan kıssalara, kıssaları anlatırken çok hakimane bir şekilde asıl maksadı kaçırmamak için, yani okuyucunun asıl maksadı olan ders ve ibreti alma, ibret almayı kaçırmamak için ne yapıyor? O ibret alınacak miktar kadar zikrediyor. Detaylara, tafsilata girmiyor. Çok yani doğru, önemli bir şey yani. Mesela diyelim ki olayın, savaşın yok, her iki taraf kaç bin kişidir? Ya hangi yerde oldu? Her iki taraftan kaç kişi öldü? Ne kadar mal ganime edildi? Ne kadar insan esir edildi? Ondan sonra neyle sonuçlandı? Bütün bunlar anlatılırsa haliyle okuyucu onlara yoğunlaşır. Mesaj falan kalkar. Evet. Ve burada duralım arkadaşlar. El-Kıssasu lleti caet mukarraratan.
Efendim?
Şimdi.